Sizce insan zihni neden hep aynı hayatı tekrar eder? İnsan davranışlarını anlamaya çalışırken yapılan en büyük hata, insanı rasyonel bir varlık olarak ele almaktır. Oysa modern psikoloji ve nörobilim şunu gösterir. İnsan karar veren bir varlık olmaktan çok, alışkanlık sürdüren bir organizmadır. Günlük hayatta seçim olarak adlandırılan davranışların büyük bölümü, bilinçli değerlendirme süreçlerinin sonucu değildir. Bunlar çoğunlukla daha önce defalarca aktive edilmiş sinirsel yolların tekrar çalıştırılmasıdır. Bu nedenle insanlar neden aynı ilişkilere girer? Neden aynı işlerde tükenir? Neden benzer duygusal sonuçlara ulaşır sorularının cevabı yanlış karar vermeleri değildir. Cevap daha yalındır. Zihin bildiği yolu tercih eder. Psikolojide bu duruma bilişsel ekonomi adı verilir. Zihin enerji tasarrufu yapan bir sistemdir. Yeni bir düşünce biçimi geliştirmek, yeni bir sınır çizmek, yeni bir davranış modeli kurmak metabolik olarak pahalıdır. Bu yüzden kişi kendisine zarar verdiğini bildiği halde aynı kalıpta kalabilir. Bu bir çelişki değildir. Bu biyolojik bir stratejidir. Zihin yeni olanı riskli algılar. Eski olan ise güvenli hissedilir. Çünkü zihin eski durumda ne yaşayacağını bilir. Modern insanın yaşadığı yorgunluk hayatın hızından kaynaklanmaz. Bu yorgunluk sürekli kendini düzenleme zorunluluğundan kaynaklanır. Ne hissettiğini ayarlamak, nasıl görünmesi gerektiğini ayarlamak, ne söyleyip ne söylemeyeceğini ayarlamak, sinir sistemini sürekli uyarılmış halde tutar. Bu durum literatürde mikro tükenme olarak tanımlanır. Küçük ama sürekli psikolojik aşınmalar. Bunlar dramatik değildir. Ama süreklilik gösterdiğinde kişinin öz düzenleme kapasitesini zayıflatır. Sürekli kendini açıklamak zorunda kalmak, sürekli güçlü görünmek zorunda hissetmek, sürekli tolere etmek, psikolojik sistemde sessiz bir yıpranma yaratır. İnsanlar çoğu zaman neden böyle hissediyorum sorusunu sorar. Oysa daha işlevsel soru şudur. Bu hali ne kadar süredir taşıyorum? Çünkü psikolojik etkide içeriğin kendisinden çok süresi belirleyicidir. İnsanlar zorlandıkları durumları çoğu zaman rasyonelleştirir. Şartlar böyle, zamanı değil. Daha kötüsü de var gibi cümleler zihnin mevcut duruma adapte olmasını sağlar. Bu adaptasyon rahatlama değildir. Bu hissizleşmedir. Hissizleşme iyi hissetmek değildir. Hissizleşme fazla hissetmenin sonucudur. Zihin taşıyamadığı yükü kapatarak yönetir. Hayata dair en zor kabullerden biri şudur. Bazı sorunlar çözülmez ama sorunla kurulan ilişki değişebilir. Bu değişim motivasyonla olmaz, pozitif düşünceyle hiç olmaz. Bu değişim tepki kalıplarının fark edilmesiyle başlar. İnsan kendini tanıdığını zanneder. Oysa sadece kendi davranışlarına aşinadır. Aşinalık farkındalık değildir. Farkındalık, aynı noktada aynı tepkiyi vermeden durabilmektir. Psikolojik olgunluk, duyguların yokluğu değildir. Duyguların otomatik yönetilmemesidir. Duygu gelir ama kişi artık şunu yapabilir. Bu duyguyla ne yapacağını eski senaryoya göre seçmez.
Hayatta gerçek değişimler bağırarak olmaz, gerçek değişimler sessizce olur. İnsan bir noktadan sonra aynı şeyi anlatmayı bırakır, aynı tepkiyi vermeyi bırakır. Davranış değişimi niyetli olmaz, davranış değişimi tekrarın kesilmesiyle olur. Aynı döngü aynı hızda çalışmadığında zihin yeni bir yol üretmek zorunda kalır. Hayat adil olmak zorunda değildir. Ama insan kendine karşı daha net olabilir. Netlik sertlik değildir, netlik iç çelişkiyi azaltır. İnsan hayatını değiştirmez, insan hayatla kurduğu iç dili değiştirir ve bu değişim zihinsel gürültüyü azaltır. İnsan davranışlarını anlamaya çalışırken yapılan en büyük hata, insanı rasyonel bir varlık olarak ele almaktır. Oysa modern psikoloji ve nörobilim, insanın karar veren bir varlık olmaktan çok, alışkanlık sürdüren bir organizma olduğunu gösterir. Günlük hayatta seçim olarak adlandırılan davranışların büyük bölümü bilinçli değerlendirme süreçlerinin sonucu değildir. Bu davranışlar, daha önce defalarca aktive edilmiş sinirsel yolların otomatik olarak yeniden çalıştırılmasıdır. Bu nedenle insanlar neden aynı ilişkilere girer, neden aynı sorunları yaşar, neden benzer duygusal sonuçlara ulaşır sorularının cevabı yanlış karar vermeleri değildir, cevap daha yalındır. Zihin bildiği yolu tercih eder. Psikolojide bu durum bilişsel ekonomi olarak tanımlanır. Zihin enerji tasarrufu yapan bir sistemdir. Yeni bir düşünce biçimi geliştirmek, yeni bir davranış modeli kurmak metabolik olarak pahalıdır. Bu yüzden kişi kendisine zarar verdiğini bildiği halde aynı davranış kalıplarını sürdürmeye devam eder. Bu bir zayıflık değildir. Bu biyolojik bir stratejidir. Zihin, tanıdığı acıyı bilinmeyen iyiliğe tercih edebilir. Modern insanın yaşadığı yorgunluk, hayatın hızından kaynaklanmaz. Bu yorgunluk, sürekli kendini düzenleme zorunluluğundan kaynaklanır. Ne hissettiğini kontrol etmek, ne söyleyeceğini ayarlamak, nasıl görünmesi gerektiğini düşünmek, sinir sistemini sürekli uyarılmış halde tutar. Bu durum literatürde mikro tükenme olarak tanımlanır. Küçük ama süreklilik gösteren psikolojik aşınmalar, bu aşınmalar dramatik değildir ama uzun vadede kişinin öz düzenleme kapasitesini zayıflatır. İnsanlar çoğu zaman neden böyle hissediyorum sorusunu sorar. Oysa daha işlevsel soru şudur: bu hali ne kadar süredir taşıyorum? Çünkü psikolojik etkide içeriğin kendisinden çok süre belirleyicidir. Şimdiye kadar anlattıklarım zihnin nasıl çalıştığına dair bir çerçevedir. Ancak bu çerçevenin hayatta bir karşılığı yoksa teorik bilgi olarak kalır. Psikoloji yalnızca anlamak için değil, davranışı düzenlemek için vardır. Çünkü zihin bilgiyle değil, alışkanlıkla değişir. Bir şeyi anlamak, aynı şekilde davranmayı bırakmak anlamına gelmez.
Asıl dönüşüm, aynı tetikleyiciye farklı bir karşılık verebildiğin anda başlar ve bu an çoğu zaman sıradandır. Bir insan sana kötü davrandığında zihnin ilk tepkisi karşılık vermektir. Sinirlenmek, ses yükseltmek, kendini savunmak istemek otomatik olarak ortaya çıkar. Psikolojik olgunluk bu ilk tepkiyi takip etmek değildir. Bu ilk tepkiyi durdurabilmektir. Sinir geldiği anda yapılması gereken ilk şey cevap vermemektir. Bu bir zayıflık değildir. Bu davranışı yönetmektir. O an durmak, bedeni sabitlemek, ağzı kapalı tutmak, psikolojik kontrolün başladığı noktadır. İnsan çoğu zaman sinirli olduğunu zanneder. Oysa sinirin altında değer görmeme hissi vardır. Zihin bu hissi tehdit olarak algılar ve saldırı ya da savunma üretir.